Öldürmek istedikleri ben değildim. Sendin.
Yınal'ın sonunu getirmek içindir bütün bunlar.
Bu sana son ikaz.
Kimse kıpırdamasın. Tekfur Grigor kızının ölmesini istemez eminim.
Bırak! Kızımı kim, hangi cüretle kaçırır?
Kız kardeşimi teslim etmeden bir adım öteye gidemezsiniz.
Önümden çekil!
Selamünaleyküm arkadaşlar. Alparslan Büyük Selçuklu yeni fragmanı yayınlandı ve önümüzdeki bölüm gerçekten çok ilginç geçeceğe benziyor. Yınal Bey'e atılan iftiranın ardında Gregor'un olduğu belliydi ama Gregor içeride ajanı olmadan Karahanlı suikastçılar ve Vaspurakan arasında bu kadar işleri halledemezdi. İçeride mutlaka bir ajanı olmalıydı. O ajanın ilk etapta Zeren ya da Öke olabileceğini düşünmüştüm ama çok önemli birisini atlamıştık. Gregor'un içeride iş tuttuğu kişi Arslan Yusuf çıktı. Muhtemelen Alparslan'ın ölümü üzerine anlaştılar ama Gregor suikastçının Alparslan'ı öldürememe ihtimalini düşünüp en azından seferi ölsün diyerek suikastçileri o şekilde yönlendirdi. Suikastin kızına yapıldığını gören Arslan Yusuf ise Gregor'un ona ihanet ederek kızını öldürmeye teşebbüs etmesine çok kızmış olmalı ki Arslan Yusuf da Gregor'un kızı Flora'yı kaçırıyor. Arslan Yusuf Flora'ya karşılık Gregor'dan Yınal Bey'i olabildiğince zor duruma sokmasını isteyecek. Flora'yı Arslan Yusuf'un kaçırdığını gizlice öğrenen Zeren yeni bölümde kilit rol oynayacak. Tahminimce konuşamadan da öldürülme ihtimali çok yüksek. Bu işi çözse çözse yine Alpagut çözebilir diye düşünüyorum. Zaten gizlice dinlediği kişi Gregor. Gregor'un konuştuğu kişi ya Arslan Yusuf ya da Yınal Bey. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.